Merhaba, bugün sizlere bir çalışma günümü göstermek istiyorum. Öncelikle telefonumu uçak moduna aldım ve Spotify'dan dinlediğim playlistimi açıyorum. Daha sonra da planner'ıma günümü planlamaya başlıyorum. Yapmam gerekenleri, çalışmam gereken konuları hepsini not alıyorum. Planlamamı yaptıktan sonra atıştırmalığımı, yani bir küçük çikolatayı açıyorum. Daha sonra da mumumu yakıyorum ve çalışmaya başlıyorum. Bugün bütün günümü genel cerrahi çalışmaya ayırıyorum. Çünkü çok fazla konu var, yapmam gereken çok fazla şey var ve bugün buna ağırlık vermek istedim. Çalışırken size daha önce de bahsettiğim gibi belirli renklerle belirli yazıları çizerek kodlama yapıyorum kendi kafamda. Daha sonra görüntülü aramayla Bade çalışmama katılıyor ve beraber online bir şekilde çalışarak birbirimize eşlik ediyoruz. Böylece hem daha fazla motive oluyoruz hem de sorumuz olduğunda hemen birbirimize sorup yardımlaşabiliyoruz. Ben daha sonra yavaş yavaş acıkmaya başlıyorum ve öğlen yemeğini yemek için aşağı iniyorum. Bugün yemekte bir karnıyarık, yanında patates ve tavuklu çorba içiyorum bir kase.
Daha sonra genel cerrahi çalışmaya devam ediyorum. Dediğim gibi bugün bütün günümü genel cerrahi çalışmaya ayırıyorum. Şu anda safra kesesi taşları konusunu işliyorum. Daha sonra çok yorulduğumu fark ediyorum ve arkadaşımla kısa bir kahve molasına çıkıyorum.
Arkadaşlar <clears throat> merhaba. Uzun bir ara verdim. Kahve içmeye çıktım arkadaşımla. Bu arada gitmişken de kendime mum aldım. Çünkü evde hiç mumum <laughs> kalmamış. Şimdi size mumları göstereyim. Ondan sonra çalışmaya devam edelim. Bakın bu iki mumu aldım. Biri böyle. Çok güzel bir deseni var kabının. Bu da ikincisi. Hemen göstereyim bu şekilde. İkisi de güzel kokuyor. Çok ağır değil kokuları. Sanırım bu gece ilk bunu yakarım.
Ve daha sonra çalışmaya devam ediyorum. Yine Bade ile görüntülü aramayı açıyoruz ve o şekilde beraber çalışıyoruz. Çalışırken dikkat ettiyseniz çok fazla şemalardan, resimlerden de faydalanıyorum. Çünkü organların yerini, konumlarını, yanlarında olan diğer <laughs> organları ya da hangi damara bağlandığını ve dallarını görmek çok önemli bu aşamada benim için.
Saatlerimiz ee, yirmi üç elliyi göstermekte ve ben bu serüvene saat on iki gibi falan başladım. Öğlen on iki civarı bir şeydi. Ve artık çok yorgunum. Daha fazla devam edebileceğimi düşünmüyorum. Bir tane lecture bitirdim. Yani bir konu bitirdim. O da şeyle ilgiliydi. Litiasis, safra kesesi taşları ile <laughs> ilgiliydi eğer merak ediyorsanız. Yine genel cerrahi çalıştım. Bu ara çok genel cerrahi çalışıyorum ama yarın ortopediye başlamak istiyorum. Çok gerildim, finallerim geliyor diye. Yani bu yoğun şey çalışma daha hiçbir şey, çünkü daha finallerim resmi olarak başlamış değil ama her neyse. Umarım bu video <laughs> sizi motive etmiştir. Şu anda hiç söylemek istemiyorum. Sadece dizi izlemek istiyorum. Yani saat zaten geç oldu. Çok geç yatamam. O yüzden böyle bir yarım saat falan dizi izlerim. Ondan sonra uyurum artık herhalde. Sizi de burada bırakıyorum. Umarım bu video sizi motive etmiştir. Umarım keyif almışsınızdır izlerken. Sizi çok kocaman seviyorum ve çok kocaman öpüyorum. Bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Instagram'dan da böyle ders masamı ve motive edici içerikler paylaşıyorum sürekli. Onlara da bak bakmış olursunuz. Ee, bir de kanalıma abone olup bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Olur mu? elli bine çok yaklaştık ve elli bin olursam çok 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 mutlu olurum. Belki bu videodan sonra beni elli bin yaparsınız. Bilmiyorum. Belki <laughs> elli bin olursam böyle içerikleri çok sevdiğinizde anlamış olurum. Her neyse, saçım çok kötü ya. Öyle işte. Gidiyorum. Hiç kapatasım yok ha videoyu. Çok değişik oldu <laughs> şu anda. Ama çok tuvaletim geldi, o yüzden kapatıyorum artık. Öptüm sizi. Ay, bu ne ya? Neyse, sizi çok kocaman seviyorum ve çok kocaman öpüyorum ve ben artık <sighs> yatıyorum. Bay bay.